Hafta sonları abim. Ne yapayım? Psikoloji okuyorum Alp. Bunların tamamı psikolojik şeyler. Tamam, dinimizde var. O deprem oluyor lan. Aa, deprem oldu lan. Dur bir dakika, bir hemen manitama bakayım. Bir saniye. Burcu. Deprem oldu. Bayağı sallandım ha.
Bak şey diye de gezemezsiniz. Gamer Girl siparişi verip de gezemezsiniz. Ben kendime game... Ne oluyor aşkım? Deprem mi oluyor? Deprem oluyordu lan. Lan deprem oldu. Oldu amına koyayım, nasıl olmadı? Gerizekalı.
Deprem oluyor şu an.
Nasıl, ciddi mi?
Hı hı. Sağlam sarsıldım. Da 2 saniye falan.
Gelmiş olabilirsin. Soru işareti. Bak o soru işaretini yapmayın arkadaşlar. Yapma ya. Oha. Deprem oluyor.
Sen de sallandın mı?
Evet.
Kanka ben de öyle bir titreme yok yani.
Oha.
Arttırabiliyor. Ayrıca ülkelerin kültürleri birbirlerinden farklı olduğu için farklı ülkelerde
Sallandık. <laughs> Bilmiyorum. <laughs> Tamam bir dakika. Bir şey olmadı. <laughs> Tamam. <laughs> Ah, hiçbir şey olmadı. <laughs>